iPhone 7'ler 8'ler onlar havada uçuşuyor. Geçim zor. Git be kardeşim ya. Herkeste nimet azgınlığı var, nimet azgınlığı. Şükretmezsek daha kötü günler bizi bekliyor. Rabbim bir virüsle ortalığı allegale çevirdi bak. Görünmez bir şeyle savaşıyorsunuz. Hadi gücü yetsin Amerika'nın. Hadi gücü yetsin herkesin. Her şey Allah'tan geldi.
Gençler diyor ki açız.
Eskiden bir patates kızartması yapardım çocuklarıma, gözüne bakardı yemek için. Şimdi 10 çeşit peynir, 5 çeşit reçel, sucuk, salam, sosis, hamburger. Ben ne yiyeceğim anne ya? Zıkkım ye. Zıkkım ye. Böyle mi ya? Eskiden ne yapıyordu? Analarımız hamur yapıyordu. Çamaşır leğende yıkanıyordu. Bir gün patates kızartılırdı, bir gün yumurta kaynatılırdı, bir gün hamur kızartılırdı. Yanında bir peynir, bir zeytin de çocuklar sofranın etrafında sekerdi. Şimdi sofranın bir ucundan bir ucuna nimet dolu. Ben ne yiyeceğim anne ya? Sonra da açız. Daha aç olacağız şükretmedikçe. Şükretmedikçe açta kalacağız. Hanımın eline iPhone 8 veriyor, geçinemiyorum. Verme kardeşim. Senin telefonun var mı? İşe gidiyorsun. Hanımın da evde ev telefonuyla idare etsin. Teknoloji kötüye kullanılıyor. Sonra ortalık azdı. Daha azacağı geride. Rabbimize şükredersek Rabbim şükrettikçe çoğaltır. Eğer şükretmezsek, nimet azgınlığı yaparsak daha kötü günlere kalacağız. Hadiste diyor, bir virüs göndereceğim diyor. Görünmez bir virüsle diyor savaşacaksınız. Baba evladından, karı kocasından, anne babasından kaçacak diyor. O gündeyiz bak. Bunları bilirsek Amerika'nın her şeye gücü yeterdi, virüse gücü yetmedi. Avrupa'nın her şeye gücü yeterdi, gücü yetmedi. Hadi yetsin. İlahi adalet bu. Allah'ın varlığına ve birliğine inanırsak, her günümüze şükredersek biz daha güzel günler getirir Rabbim. Eğer şükretmezsek daha kötü günlere kalacağız.
Nasıl düzeliriz ablam?
Nasıl düzeliriz? Anne babaya saygı, evlada terbiye, nimete şükür olursa Allah yolumuzu açık eder. Anasını babasını götürüyor, huzur evine bırakıyor, omuzunda kedi köpek besliyor. Bu nedir ya? Bu mudur evlatlık? 7 tane çocuğu anne baba omuzunda taşısın, yemesin, yedirsin, giymesin, giydirsin. Ay anne ya, hanımım istemiyor, huzurum bozacak, götür huzur evine koy. Bir tane hanımı köpek getiriyor, baş köşede kurdeleyle gezdiriyor. Bu mudur? Anne babaya saygı olması gerekiyor. Eğer olmazsa daha kötü günler gelecek. Bir empati yapsın ya, benim için değil, onun için değil. İç Anadolu'da yine biraz anne babaya saygı kültür kaldı. Buralarda tüm kopmuş insanlar. Ben Nevşehir'den geldim. Biz anamıza babamıza ilk önce karnını doyururuz. Onlara hürmet ederiz. Sonra da biz yeriz. Aman ben senin anneni istemiyorum. Ben kayınvalidemi omuzumda taşıdım ya. Elimde mi kaldı? Allah razı olsun yavrum dedi. Gitti bak. Biz de oraya gideceğiz. Mezarlıkta ne yazıyor biliyor musunuz? Bunu hiç unutmayın. Ey cemaat diyor. Ben sizin gibi olamam. Siz benim gibi olursunuz. Her yaptığınızı kabrinizde bulursunuz. Onun için analarımıza, babalarımıza saygı duyalım. Onları sevelim, huzur evlerine atmayalım. Annelerimize, babamıza 4 günlük şu dünyada saygı gösterelim. Çünkü giden gelmiyor. Allah yolumuzu hayır etsin, önümüzü açık etsin. Devletimize, milletimize huzur, sağlık versin.